Evet, yaklaşık bir 4 gün sonra falan sınavım var. Bugün 16 Şubat. 20 Şubat'ta sınavım var. Hiç çalışmadım. Sıfır çalıştım, sıfır. O yüzden bugün çalışacağım artık. Bugün çalışma günüm. Bugün çalışırım, yarın çalışırım. Böyle bir 4 gün falan boyunca çalışmam. Bu kadar çok rahat olmamın sebebi daha önceden bu tarz sınavlara girdim ve en azından beni böyle memnun edecek bazı şeyler yaptım. Notlar çıkardım. Matematik ve İngilizce çıkacak. Bir de soru sayısı çok fazla değil. Daha önceden daha fazla soru sayısına olan bir sınava girmiştim ve yani normal <laughs> yaptım. Az çok matematiğime güveniyorum. Bir de İngilizceme de güveniyorum. O yüzden de bence çok fazla çalışmasam, böyle çok fazla abanmak da istemedim sınava. Bugün itibaren çalışacağım ve sizi de birlikte götürmek isterim. Birkaç gün birlikteyiz. Bir de sınava çalışacağız birkaç günlüğüne. Bir de bir gün bir tane AVM'ye geçeceğim. Çok kısa bir süreliğine. Yani sadece bir tane kırtasiye uğramak için. Kırtasiyede işte marker falan alacağım. Bir de kitap belki alırım bir şeyler. Notebook tarzı bir şeyler alırım. Birlikte ders çalışacağız. Hiç ders çalışasım yok bu arada, <laughs> gerçekten de hiç ders çalışasım yok. Artık bu sınavlardan kurtulmak istiyorum ve bir an önce böyle... Aslında fazla sınava girmiyorum. Yani okul sınavları dışında. Üniversite adına gireceğim son sınavlardan birisi olacak YKS dışında. O yüzden de mutluyum. Artık girelim ve bir an önce kurtulmak istiyorum sınavlardan ve bence bu sınavı yapabileceğimi düşündüğüm için, yani kendime biraz güvendiğim için de aslında biraz rahatım. Bir de hani artık yapabileceğim çok fazla bir şey de yok. Akademik açısından daha ne kadar katkı sağlayabilirim bilmiyorum. Neyse, şimdi çalışacağız. Şimdi değil. <laughs> Bu videoda ne kadar çalışabileceğimi çok merak ediyorum. Bu videolar bana biraz motive veriyor. Ders konusunda özellikle. O yüzden de evet, birlikte ders çalışacağız sanırım. Şimdi hazırlanacağım. AVM'ye uğrayacağım. AVM'ye uğrayacağım ve orada birkaç tane hani ders çalışmak için, kendimi motive etmek için birkaç tane şey alacağım. Şimdi üstümü değiştireyim. Yani altımı daha doğrusu, üstü kalsın da altımı değiştirelim. Evet, altıma böyle bir jean giydim. Altıma da büyük ihtimalle algılarımı falan giyerim. Neyse, şimdi biraz makyaj yapmak istiyorum. Biraz kendime gelmek istiyorum. Çok küçük, çok az bir şekilde makyaj yapıp dışarı çıkacağım ve evet, öyle yani. Şöyle bir highlighter var. Bunu kullanacağım.
Evet, dışarı çıkacağız. Annemi bekliyorum şu an. Annem umarım hazırlanır. Ben hazırlandım. Şu an çıkabilirim direkt. Şey böyle marker bir de notebook tarzı şeyler almak istiyorum. Not defterleri ve kitap almak istiyorum. Biraz saçımı toplayayım bari bir kere daha. Çalışasım yok. Ama çalışmak zorundayım yani çünkü eğer çalışmazsam ve sınavdan kalırsam çok kötü olur. Gerçi bir sonraki ay tekrar girebilirim ama yazık yani, gerek yok. Neden tekrar girmek isteyeyim ki? Çünkü ben bu sınav streslerini hiçbir şekilde iyi kaldıramıyorum yani. Pazar olduğu için bayağı kalabalık. Yani şu an otoparkta park yeri bulmakta hani yaklaşık bir saatim falan gitti. Günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın. Yani gerçi saat şu an 12'ye falan geliyor ama ben daha yeni uyanmadım aslında. Neyse, birkaç saattir uyanığım. Normalde bugün ders çalışacağım. Bugün ders çalışacağım arkadaşlar. Dün çok fazla ders çalışamadım. Hatta hiç ders çalışmadım. Olur öyle şeyler. Sıkıntı etmeyelim. Bugün ders çalışacağım ama normalde bugün hani kütüphaneye gitmek istemiştim ders çalışmak için. Çünkü kütüphaneye gidince daha motive oluyorum ve daha böyle insanları ders çalışırken gördüğümde ben de ders çalışasım geliyor. Hani bir an böyle motive oluyorum. Ve o yüzden de bugün kütüphaneye gideceğiz ama yağmur yağıyor arkadaşlar. Yani şu an hava o kadar kötü ki şansıma biraz kötü geldi. Birkaç saat sonra durursa eğer o zaman çıkarım ve kütüphaneye gideceğim ve birlikte kütüphanede ders çalışacağız. Bayağıdır kütüphaneye gitmiyorum. Kütüphanede bulunmayı seviyorum aslında. Ders olarak falan filan. O yüzden de evet. Kütüphane için ya da bu sweatshirt'ü giyeceğim ya da bunu giyeceğim. Bu daha sıcak tutuyor ama biraz daha hani kalın olduğu için hareket etmesi zor oluyor. Bunu giyeceğim büyük ihtimalle ve hep tüy oldu. Bakın.
Can you close my... Ben dışarıda yağmur yağıyor ama hiç umurumda değil gerçekten de. Yani ben bu havada bile ders çalışmaya gideceğim kütüphaneye. Çünkü biliyorum ki, bakın biliyorum ki çünkü eğer evde kalırsam ben hiçbir şekilde ders çalışmayacağım. Bunu kendimde çok iyi bir şekilde biliyorum. Evde ders çalışmayacağımı biliyorum. O yüzden de dışarı çıkacağım. Yani kütüphaneye gideceğim daha doğrusu. Ve orada ders çalışacağım. Hava o kadar kötü ki. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi çantamızı hazırlayalım birlikte. Evet, şimdi çantamı hazırlayacağım. iPad'imi koyacağım. Bir de kitabımı koyacağım. Bir de not defter tarzı bir şey alacağım ki bir şeyler belki not ederim diye. Bir de dün böyle bir kalem aldım. Stabilo. Bunu koyarım. Başka ne koyarım? Hello. <laughs> Şu an eve geldim. Yaklaşık bir 3 saatimi 3 saat geçirdim orada. Yani Penguen'de. Sınava hazırlık bazı böyle sample testleri çözdüm. Matematik çözdüm, mantık, bir de İngilizce yani. Günlük ders çalışmam bu kadar. Yarın tekrar çalışacağım. Bakalım artık. Şimdi yatmak istiyorum. Şimdi biraz dinlenmek istiyorum. Çünkü çok yoruldum arkadaşlar. Lütfen bu hakkı bana tanıyın.
Geldim ve biraz yorgunum nedense. Biraz başım falan ağrıyor galiba. Hastalanmış <laughs> olabilir miyim bilmiyorum. Kendime gelmek için biraz şey yapmak isterim. Yok. Kendime gelmek için biraz skincare yapmak isterim. Ve cilt bakımı. Bayağı başım ağrıyor. Neden bu kadar çok başım ağrıyor bilmiyorum. Sanırım çok fazla <laughs> matematik çalıştım. Ve sesim gidiyor. Neyse. Aa! Bu vlog yarın devam ediyor. O yüzden de yarın da ders çalışacağız çünkü. Çok fazla bu. Bu arada gerçekten çok fazla. Bakın çok fazla. Evet. Ben <laughs> Günaydın. Arkadaşlar şu an eve geldim. Dışarı çıkmıştım. Şimdi eve geldim. Arkadaşlar sınav yarınmış bu arada. Sınav öbür gün değil yarınmış ve ben şu an daha yeni öğreniyorum. Çünkü screenshot'unu almıştım işte günün falan işte ne zaman falan. Yarın olduğunu öğrendim. Ben 20'sini zannediyordum. Ama 19'undaymış ve şu an bir an bana büyük geldi yani. Neyse sıkıntı yok yani. Bir gün zaten fark. Ama olsun yine bir gün bir gündür. Hani ben bir günde çok fazla çalışabilirdim. O yüzden bugün çalışmalarımı yapacağım <laughs> maalesef. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an birkaç tane yapmam gereken şey vardı. Bir tamamlamam gereken bir şey vardı. Uygulamayı indirmek, gireceğim sınav, test falan filan neyse. Onu yaptım. Bir de biraz da çalıştım bu arada. Kendi sayfalarının deneme sınavı vardı. Ben oraya girdim. Ve çok yoruldum. Çok az düşündüm ve başım falan ağrıdı. O yüzden de şu an dinleneceğim. Yarın sınava gireceğim. <laughs> Yarın sınava gireceğim. Çok heyecanlı değilim aslında. Bir şey hissetmiyorum yani. Gireyim de çıkayım hemen böyle bir şey mentalitesindeyim. Hani gireyim de çıkayım artık. O yüzden yarın sabahtan gireceğim ve direkt bütün günüm boş olsun diye. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Eğer isterseniz bir sonraki videolarda hani bu sınavın güncellemesini falan yaparım. Bu videoyu da kapatıyorum. Hepinize hoşçakalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bir sonraki videoda hoşçakalın. Sizi öptüm. Bye.